Est-ce que vous voulez quelque chose?
No, merci.
Aman da bıcı bıcı yapmış, tertemiz olmuş bu kız.
Oh mis.
Heh, dur giydirelim hemen de üşümesin.
Gel kızım. Hop.
Makbule'yi arasak mı? Ha? Çok merak ettim.
Sakın abla. Daha birliktelerdir belki.
Epey oldu ama. Makbule işe dönmüştür çoktan.
O da aramadığına göre bir bildiği var demektir. Boş ver.
Hah, o mu acaba? Sen giydir çocuğu, ben bakarım.
Kızıma cicimi giydiriyorum ben. Dur kızım. Bak cici giydiriyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Lamia evde değil mi?
Evde evde, buyurun. Buyurun. Lamia, Şükrü Beyler geldi. Çocuğu giydiriyor da. Lamia!
Hoş geldiniz.
Melek canım. Gel bakayım buraya gel. Oh, oh, oh. Ah, bak henüze bak ne kadar büyüdü bu. Ne haber güzelim? Canım bir tanem. Oh.
Nasılsınız?
Sağ ol.
Kahve içersiniz değil mi?
İçeriz.
Ben yaparım. Nasıl içiyorsunuz?
Ee, sade.
Hı.
Beni biliyorsunuz zaten.
Tamam.
Ben almayayım.
Siz?
Teşekkür ederim.
Peki.
Aha. Al. Lamia'cığım ben amcanları razı ettim ev konusunda.
Sağ ol.
Onlar satışa çıkarmış. E sen de ev arıyorsun almak için. Niye yabancıya gitsin değil mi? Yengen de makul karşıladı. Ev aramakla uğraşmayacaksın işte. İşin görülecek.
Öyle. Dediğim gibi ama değil mi? Piyasa değeri neyse onu ödeyeceğim ben de.
Olur mu canım, sen bizim kızımızsın. Yapacağız bir şeyler.
Yok. Kesinlikle zarar etmenizi istemem.
Bu fiyata öyle bir evi hayatta alamazsın.
Biliyorum canım.
Tapuya ne zaman gideriz?
Ne zaman isterseniz.
Benim bir ödemem var da ondan acele ediyorum.
Anladım. Yarın sabah benim işim yok. Gideriz isterseniz.
Hı hı.
Oh sıcağı sıcağına. E hayırlı uğurlu olsun diyelim mi?
Diyelim.
Gelin Suzan Hanım gelin. Siz kahveleri yaparken Lamia ev sahibi oldu burada.
Hayırlı olsun.
Ne iyi oldu vallahi. Güle güle otur.
Ben oturmak için aramıyordum evi. Yatırım olsun diye demiştim öyle. Siz yine oturmaya devam edersiniz.
Ne münasebet canım. Oturmasan da gidersin arada. Ya da kiraya verirsin. Ev aldın, hayrını gör, değil mi ya?
Bankayı arayayım da sabah parayı hazırlasınlar.
Abi?
Abi, niye ses vermiyorsun?
Duymadım.
Merak ettim seni. Kaç kere aradım ulaşamadım hiç.
Merak edilecek bir şey yok.
Evlenme teklif etmekten vaz mı geçtin yine?
Çekinme Afife, çekinme, sor. Kabul etmedi mi diye sor. Giderken o kadar emindim ki kendimden. O kadar güveniyordum ki kendime, onun sevgisine. O kadar inanıyordum ki.
Hay Allah.
Onun rahatlığıyla gitmiştim. Hiç böyle bir cevap beklemiyordum. Şaşkınım. Hayretler içindeyim. Hala inanamıyorum.
Çok üzüldüm.
Artık hiçbir engelimiz kalmadı. Çok sabrettik. Çok mücadele ettik. Sonuna geldik diyordum. Sonuna gelmişiz meğer.
Ah abicim ah. Hep söyledim sana bu işin olamayacağını. Böyle daha mı iyi oldu bak. Üzülüyorsun şimdi. Ne dedi peki? Ne gerekçe gösterdi sana?
Ne dediyse dedi. İstemedi işte. Reddetti. Söylediği şeyler de beni ikna etmedi. Düşünüyorum düşünüyorum bir neden bulamıyorum. Cemil değil bir kere. Ondan eminim. Olamaz çünkü. Başka bir şey var, söylemiyor. Cavidan belki de. Beni nasıl yalanlarıyla yanında tutmaya çalıştıysa... belki yalanlarıyla Lamia'yı da benden uzaklaştırdı. Bilemiyorum. Bulacağım ama. Sebep her neyse bulacağım.
Abicim, yeteri kadar hırpalandı. Ne olur artık kimsenin seni daha fazla üzmesine izin verme.
Bize kimin ne yaptığını öğreneceğim Afife.
Siz kendi kendinize yaptınız ne yaptınızsa. Ta en başından beri. Bu kadar çatışma, bu kadar gürültü patırtı. Böyle bir ilişki dikiş tutar mı? Tutmaz.
Ben bunun nedenini bulacağım. Önünde sonunda öğreneceğim.
Bitki çayı falan yapayım mı sana? Yiyecek bir şeyler de hazırlayayım istersen.
Rahat bırak yeter. Yalnız kalmak istiyorum.
Gün geçmez yüreğimdeki acı amansız yalnızlık. Yüzüme vurur geçer zamansız, hüznüm bile yorgun. Ah, Her damla gözyaşımdaki keder, umutsuz sensizlik. Geceme akar gider mi sonsuz, kalbim yine yorgun. Ah.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Geç kaldım, kusura bakma. Buranın trafiği İstanbul'dan beter. Otoyolda bir sıkıştık. Adım adım zor geldim vallahi.
Bakayım, burnun mu uzuyor senin? Hı?
Aşk olsun. Yalan mı söyleyeceğim sana?
Partnerin nerede?
Oteline bıraktım onu.
Hmm. Lobide kahvede içmişsinizdir siz.
Yok vallahi. Arabadan bile inmeme izin vermedi. Lütfen siz gidin, Cemil'i bekletmeyin dedi.
Müstakbel üvey anneciğim nasıl da düşünürmüş beni.
Hı. Bakıyorum bensiz canın sıkılmamış hiç. Çok neşelisin.
E, aslında şu ana kadar değildim. Senin neşen sirayet etti.
Oradan öyle mi görünüyorum?
İstediğin kadar ciddi görünmeye çalış. Yüzünde güller açıyor.
Benim yüzüm asıl sen ayağa kalktığın gün gülecek oğlum. O gün benim bayramım olacak oğlum.